ÖTV'deki artış nedeniyle akaryakıt fiyatları 6 lira zamlandı. Bu zamlar sizi nasıl etkiledi?
Zamlar nasıl etkiler? Herkes nasıl etkiledi bizi de etkiledi. Hele zaten ya akaryakıt fiyatlarına zam gelince yani durmuyor ki yerinde. Parçaya geliyor, işte yiyeceğe içeceğe geliyor, atıyorum işte. Yani aklına ne geliyorsa dolmuşta veya bir ne gerekiyorsa hepsi var.
Sela okundu. Seladan bir dakika sonra 33 lira 34 lira oldu.
7 lira bu su. Bu memlekette bu 7 liralık suyla mazotu zam yapmayla vatandaşın üstüne bu kadar gelinmez. Oy istiyorlardı, oy verdik. Açık konuşalım burada. Neredeler hani?
Biz tekerimizi döndüremiyoruz artık. Yani zarar ediyoruz. Esnaf perişan haldeyiz yani. 34 lira mazot, bir sürü gider, yağının litresi olmuş 150 lira, lastik öyle. Biz artık evimize para götüremiyoruz.
Bizi etkiledi. Biz zararına çalışıyoruz şu anda. Zararına çalışıyoruz. Sonra bu zamlar daha bunun devamı da gelecek gibi.